Nuri Killigil Enver Paşa'nın üvey kardeşiydi. Gizli savaşların adamıydı. Trablusgarp'ta Teşkilat-ı Mahsusa'nın Afrika Grupları Komutanı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz on sekizde Kafkas İslam Ordusu'nu yönetti. Bakü Fatihi unvanını kazandı. Devletin görünmeyen yüzünü temsil etti. Cumhuriyet döneminde savunma sanayisine girdi. Zeytinburnu ve Sütlüce'de silah fabrikaları kurdu. Fabrikasında tabanca, havan, uçaksavar mermisi gibi mühimmatlar üretildi. Hem devlete hem dost ülkelere ihraç edildi. iki Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda fabrikanın patlamasıyla trajik şekilde hayatını kaybetti. Naaşı bulunamadı. altmış yedi yıl sonra gıyabi cenaze namazı kılındı. Nuri Killigil askerdi, sanayiciydi, gizli savaşların ve yerli savunmanın sessiz mimarıydı.